Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de Yemez kanalımızda glutensiz künefe yapacağız arkadaşlar. Şimdi hemen önce malzemelerimizi gösterelim, sonra tarifimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada künefemiz var. Glutensiz gene. Burada künefe tabaklarımız var. Şimdi künefe peynirimiz var. Onu çıkarmayı unutmuşum. Burada tereyağımız var arkadaşlar. Bunu künefenin içine döküp önce altına sermeden önce bunu tereyağıyla karıştırıp ondan sonra tabağımızın altına sereceğiz. Şimdi biraz tereyağı soğusun, ondan sonra hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi künefemizin üzerine bunu böyle döküyoruz. Daha sonra bunu iyice tereyağında harmanlıyoruz. İyice harmanladıktan sonra arkadaşlar künefe tabaklarımıza koyacağız. Daha sonra bir bardak yardımıyla bardağı kullanarak, su bardağını kullanarak altıyla bunu iyice tabağın içine oturtacağız. Şimdi arkadaşlar bir tabağımızı alıyoruz. Bunu böyle içine iyice yaydıktan sonra bir tane bardakla bunu iyice, iyice böyle içine bastırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu künefe peyniri olarak, yani dil peyniri, bu tuzsuz olur arkadaşlar. Ben eğer rendenizin küçük tarafıyla yaparsanız daha iyi olur. Böyle küçük küçük rendelenirse iyi olur. Bunu böyle içine dağıtıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra burada ayrıca tereyağsız künefemiz var. Onu alıp böyle üzerine iyice bunu da bastırarak oturtacağız arkadaşlar.
Şimdi diğer tabaklarda hemen yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben künefelerimi böyle hazırladım. 4 tane, 4 tabağım olduğu için 4 tane yaptım ben. Ve arkadaşlar, ben bu tarifi çok sevdiğim bir Hacer teyzem var, ondan aldım. Ona da buradan teşekkür ederim. Şimdi hemen fırınımıza koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırınımıza koyduk. Bunlar en az 20, yani yarım saat içinde pişer. Biz de hemen bu pişerken ardından hemen şerbetini hazırlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya 4 su bardağı şekerimizi koyduk. Şimdi içine ise 5,5 su bardağı su koyacağız arkadaşlar. Şimdi hemen ılık su da olabilir, normal su da olabilir, fark etmez. Ben hemen suyumu alıp geleyim. Arkadaşlar, buraya 5,5 su bardağı suyumuzu koyduk. Altını da açtık zaten. Bu iyice fokur fokur kaynayasıya kadar bekleyeceğiz. Arada bir tatlıyı kontrol edelim ki yanmasın. Tatlımız ve şerbetimiz olduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi künefelerimiz hemen pişti. Şimdi üzerine şerbetini kaynar kaynamaz döküyoruz. Bu arada arkadaşlar, siz nasılsınız? Yorumlara nasıl olduğunu yazabilirsiniz. Ve başka tarif isterseniz onları da yoruma ekleyin arkadaşlar. Videomu beğenip yorum takip etmeyi de unutmayın. Bu tarifi zaten kanalın açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi bunlar şerbetini çeksin, ondan sonra hemen nasıl sündüklerini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi keseceğim. Arkadaşlar, ben biraz beklettiğim için galiba künefemiz azıcık soğumuş olabilir. O yüzden kaşar fazla sünmedi. Ama bu tarifi deneyen herkese afiyet olsun arkadaşlar. Ve mutlaka istediğiniz başka tarifler olursa videonun yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.